Öğretmenlik bölümü mezunuysanız işiniz hazır kardeşim. Hazır mı? Evet, hazır. Burada size bir sürprizim var. Bize geldiğinizde sizin işiniz hazır. Valizinizi toparlayın, göçünüze hazırlanın. Çünkü bu kadar kolay. Türkiye'deki öğretmenler Almanya'da nasıl iş bulabilirler? Aslında kolay. Şayet Türkiye'de öğretmenlik bölümlerinden bir tanesinden mezunsan Almanya'da iş bulabilirsin. Ama en önemli konu, Türkiye'deki öğretmenler direkt olarak Almanya'da çalışabiliyorlar mı? İşte bu konu çok kritik. Bugün hem Almanya'daki öğretmenlik denklik meselesini, hem Türkiye'deki öğretmenler Almanya'da nasıl çalışır meselesini, hem de Türkiye'de öğretmenlik bölümlerinden mezun olanlara çok özel teklifler meselesini detaylıca anlatacağım. Dilerseniz biraz sonra Türkiye'den öğretmenlik bölümlerinden mezun olanlara Almanya'da ne gibi iş fırsatları olduğunu anlatmazdan hemen önce Türkiye'de öğretmenlik mezunu olan bir bireyin Almanya'da öğretmenlik yapıp yapamayacağı sorusuna cevap verelim. Türkiye'de öğretmenler Almanya'da öğretmen olarak çalışabilirler mi? Evet, çalışabilirler. Ama bunun önünde iki önemli mesele var. Türkiye'den gelenlerin hem denklik yapması, hem Almancayı öğrenmesi, hem de tamamlaması gereken ek dersler var. Neden? Türkiye'de öğretmenlik tek anadal üzerine, Almanya'da çift anadalla mezun oluyorlar. O nedenle Türkiye'den Almanya'ya öğretmen olarak gelen birinin bu çift anadal meselesini ek dersler alarak tamamlaması gerekiyor. Öte taraftan denklik yapması gerekiyor. Denkliğini yaptığında Almanca bilmese de denklik alabiliyor bir birey. Denklik yapabilirsin, ek dersler almana gerek yok ise. Ama çalışabilmek için minimum B2 düzeyinde Almanca bilmen gerekiyor. B2 düzeyindeki Almanca bir okulda öğretmenlik yapmaya yeterli bir dil seviyesi mi? Değil. Çocuk sana geldi örneğin, dedi ki burnumun kemiği sızladı dedi. Bu tür mecazi anlamları dahi anlayabilecek bir Almanca dil seviyesinde olman gerekiyor. Yani en az C1 düzeyinde Almanca bilmelisin ki Almanya'da öğretmenlik yapabilesin. Fakat B2 ile öğretmen yardımcısı olarak çalışabiliyorsun. Temeldeki soruya geldiğimizde Türkiye'de öğretmenlik mezunları Almanya'da öğretmen olarak çalışabilirler mi? Evet, çalışabilirler ama ön şartları var. Denklik yapacaksınız. Minimum B2 düzeyinde Almanca öğreneceksiniz. B2 öğretmen yardımcılığı, C1 ise öğretmenlik olarak. Almanya'da sokaktaki şurada gördüğünüz Almanların konuştuğu Almanca dil seviyesi C1. Akademik dil seviyesi C2. Sokaktaki öğrencinin, talebenin, kişinin derdini anlatabilecek, anlayabilecek kadar Almanca biliyor isen C1 düzeyinde Almanca biliyorsun demektir. O zaman öğretmenlik yapabilirsin. Denklik varsa. Denklik çok önemli mesele. Almanya'da çift anadalla mezun oluyor öğretmenler. Türkiye'de tek anadalla, bu çift anadal, tek anadal meselesini çözmeniz gerek. İkinci olarak değerli arkadaşlar, peki Türkiye'deki öğretmenler Almanya'da çalışabilirler, farklı işler yapabilirler mi? Evet, yapabilirler. Ne yapabilirler? Sosyal pedagog alanında, sosyal hizmetler alanında birçok konuda çalışabilirler. Çünkü öğretmenlik bölümünden mezun olmak çok değerli bir mezuniyet. Ama burada ince bir ayrıntının altını çizmek istiyorum. Öğretmenlik bölümünden mezunsanız, pedagojik formasyonu okulda aldıysanız, yani mezuniyetinizin, diplomanızın arkasında nokta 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 öğretmenliği yazıyor ise mutlaka öğretmenlik, ister beden eğitimi öğretmenliği, ister coğrafya, tarih, fizik, fen fark etmez. İster sosyal bilimler, ne olursa olsun, ister Türkçe, hiç fark etmez. Bu tür öğretmenlik bölümü mezunları Almanya'da sosyal alanlarda çalışabilirler. Fen Edebiyat Fakültesinden edebiyat bölümü mezunu, kimya bölümü mezunu, fizik, kimya bölümleri mezunu ama sonrasından gitmiş pedagojik formasyon almış. Herhangi bir üniversitenin mühendislik bölümünden mezun, sonradan gitmiş pedagojik formasyon almış. Türkiye'de atanmış devlet memuru bir öğretmen Almanya'da sosyal pedagog olarak çalışabilir mi? Hayır. İşte önemli nokta, altını çizdiğimiz nokta burası. Almanya'da öğretmen olarak çalışabilmeniz için direkt olarak öğretmenlik bölümünden mezun olmanız gerekiyor. Yani sonradan tamamlama pedagojik formasyonlar olmuyor. Onlar da Almanya'ya gelebilirler, göç edebilirler, başka iş bulup çalışabilirler ama burada sosyal pedagog olarak çalışıyor iseniz kurumların, şehirlerin yönetimlerinin, bir başka ifadeyle valiliğin ve eğitim müdürlüğünün size onay vermesi gerekiyor. O onay da temel olarak öğretmenlik bölümü mezunlarına veriyor. Yani Lehramt öğretmenlik bölümü mezunu. Çok örneklerini yaşadık son zamanlarda. Almancası C2 düzeyinde adaylar var. C1 düzeyinde adaylar var. B2 düzeyinde adaylar var. Öğretmenlik bölümü mezunu olmadığı için çalışamıyor sosyal pedagog olarak. Bu kişiler Almanya'ya göç edemez, çalışamaz demiyorum. Çalışabilir ama sosyal pedagog olarak çalışamazlar. Sosyal hizmetler alanında çalışamazlar. Almanya'nın en çok ihtiyaç duyduğu işte mülteci konuları, uluslararası sosyal travmalar, sosyal çalışmalar, dezavantajlı gruplar, dezavantajlı aileler, dezavantajlı çocuklarla çalışmayla ilgili Almanya çok büyük bütçeler ayırıyor. Bu kişilerle iş yapabilmeniz için öğretmenlik bölümünden mezun olmanız gerekiyor. Öğretmenlik bölümünden mezunsanız bu alanlarda çok rahat çalışabilirsiniz. Elbette Almancanızın minimum B1 düzeyinde olması gerekiyor. B1 düzeyinin altındaki Almanca senin o öğretmenlik diplomanı alıyor, hop bu nehre atıyor. Çöpe atıyor yani. Sen Almanca bilmiyorsan öğretmen olmanın, mühendis olmanın, doktor olmanın, mimar olmanın hiçbir anlamı yok. Almanca biliyor isen diplomanı burada kullanabilirsin. O nedenledir ki Almancayı B1 düzeyinde biliyorsanız, öğretmenlik bölümü mezunuysanız işiniz hazır kardeşim. Hazır mı? Evet hazır. Bize geldiğinizde sizin işiniz hazır. Şartı var ama söylemiştim. Öğretmenlik bölümü mezunu olacaksın. Neden altını çize çize tekrar tekrar söylüyorum? Çünkü böyle yayınları yapıyorum. Yayını bitiriyorum. İşte 20 başvuru var. 12 tanesi pedagojik formasyonla mezun. Hayır.
Öğretmenlik bölümü mezunu. Yüksel abi, her öğretmenlik olur mu? Olur. Resim olur mu? Olur. Beden eğitimi olur mu? Olur. Okul öncesi olur mu? Olur. Çocuk esirgeme olur mu? Olur. Yeter ki öğretmenlik olsun. Özel eğitim öğretmenliği olur mu? Olur. Sonunda öğretmenlik olan eğitim fakültesi mezunu iseniz, eğitim fakültesi, fen edebiyat, fizik, kimya değil, direkt olarak eğitim fakültesi mezunu iseniz, B1 düzeyinde Almanca biliyorsanız işiniz hazır kardeşim. İşin hazır olması ne demek? Sizin Almanya'ya çok rahat göç edebilmeniz demek. Almanya'ya göç için bir iş sözleşmesine ihtiyacınız var. O iş sözleşmesi sizin kaç kişilik bir aile olduğunuza bakmaksızın cümbür cemaat hepinizi göç ettiriyor. Yani iş sözleşmesi aldığında ailecek Almanya'ya göç edebiliyorsun. İş sözleşmesini almak için de öğretmenlik mezunu ve B1 düzeyinde Almanca biliyorsan. Burada size bir sürprizim var. B1 düzeyindeki Almancanın sertifikasına da gerek yok üstelik. Yani bana TELC sertifikası, Goethe sertifikası, ÖSD sertifikası getir demiyorum. Ne diyorum? Ben seni telefonla aradığımda benimle Almanca konuşabilecek düzeyde Almanca bil. Bu da B1 düzeyinde. Telefonla beni anlayabilecek düzeyde Almanca biliyorsan B1 düzeyinde Almanca konuş. Neden? Çünkü sosyal pedagog olarak çalıştığında dezavantajlı öğrenciler, dezavantajlı gruplar, dezavantajlı ailelerle Alman devleti adına iş yaptığında Alman kurumlarına rapor vereceksin, bilgi vereceksin. O zaman da senin mutlak surette devlet kurumları ile iletişimi kurabilecek düzeyde Almanca biliyor olman lazım. Şayet bu özellikleri taşıyor isen valizinizi toparlayın, göçünüze hazırlanın. Çünkü bu kadar kolay. Kolay mı? Kolay. Son aylarda herhalde yaklaşık 30-35 tane sosyal pedagog getirdik. Sizi de getirebiliriz. Öğretmenlik bölümünden mezunsan arttırıyorum. Sosyoloji bölümünden mezunsan, sosyolog isen, psikolog isen, psikiyatri isen, bu tür bölümlerden mezunsan ve B1 düzeyinde Almanca biliyorsan bizi ara kardeşim. Ailecek seni göç ettirelim. Yarın akşam bir başka konuyla karşınızda olacağım. Esen kalın.